Şimdi özellikle Fen İşleri Müdürlüğümüze bağlı olarak harita ekibimiz, yine makine ikmal ekibimiz, yol işleri ekibimiz Mayıs ayından bu yana çok yoğun hedeflemiş olduğumuz beş adet bulvar, Atatürk Bulvarı, Kozluoğlu Bulvarı, Balkaya Bulvarı, Orman Yolu Bulvarı, bu bulvarlarını hem altyapısıyla bitirerek şimdi de gezdiğimiz üzere artık son asfaltını döküyorlar. Bizler Karaköprü Belediye Başkanlığı olarak asfalt işlerimizden sorumlu teknik arkadaşımızın da kontrolünde biz kırk sekiz bin ton asfalt iki bin on ikide dök-, dökeceğimizi söylemiştik. Şu an otuz dört bin tondayız. Kalan on altı bin tonu, on iki bin tonu da arkadaşlar çalışmaları son artı son aylara geliyor. Son iki aydayız. Bu çalışmaları yoğun bir şekilde yürütüyorlar. Ben ekibimi tebrik ediyorum. Olsam olmasam da gerçekten çok yoğun bir çalışma içerisindeler. Hepsini tek tek tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çalışmak bir ekip işi. Belediyecilik bir gönül işidir. Bu gönül ekibin tamamında var. Güzel bir birliktelik, güzel bir uyum var. Bu da beni mutlu ediyor başkanları olarak. Hepsine teşekkür ediyorum.
Karaköprü.